Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlerle birlikte MetaMask nedir, ne, nasıl kuruluyor, e, sıfırdan anlatacağım arkadaşlar. En basit haliyle anlatacağım. E, telefonda da aynı adımları uygulayabilirsiniz. Telefonda da arkadaşlar e, hepsi aynı zaten. Bütün sistem aynı. Şimdi arkadaşlar bu MetaMask dediğimiz şey aslında yani e, biliyorsunuz işte Binance var, işte Geta var ya da işte Türkiye'de Paribu, B T C Türk gibi bazı borsalar var. E, MetaMask ise arkadaşlar bizim e, sıcak cüzdanımız. Mesela sizin e, örnek veriyorum Binance'da bir cüzdan kısmınız var değil mi? O cüzdan Binance'ın içerisindeki, Binance borsasının içerisindeki bir cüzdan. MetaMask ise arkadaşlar bizim sıcak cüzdan dediğimiz, yani e, internete ağa bağlı olan bir cüzdan çeşidi. Bu cüzdanla arkadaşlar biz işte çeşitli merkeziyetsiz borsalardan, merkezi işte çeşitli yerlerden alım satımlar yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, bunu anlatacağım size nasıl kuruluyor. Direkt Google'a MetaMask yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, sıfırdan anlatacağım için Chrome üzerinden değil Firefox üzerinden anlatacağım. Bir farkı yok zaten. Siz e, videonun açıklamalarına ve sabit yoruma da direkt Chrome uzantısını vereceğim. E, şuradan arkadaşlar bakın şuradan e, şey yapacaksınız. E, evet şu an mesela bu Chrome olmadığı için çıkmadı ama şurada Add to Chrome, yani Chrome'a ekle. E, şöyle ekleyelim arkadaşlar. Evet bak diyor ki ekle diyor. Ekliyoruz. Tamam bak MetaMask eklentimiz eklendi. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada şu sözleşmeyi kabul ediyoruz. Eğer mevcut bir cüzdanınız varsa arkadaşlar e, birazdan göreceksiniz zaten e, giriş anahtarları verecek size. Kelimeler veriyor. Bu kelimelerle mevcut cüzdana giriş yapıyoruz. Biz yeniden yeni bir cüzdan oluştur. Tamam, kabul ediyorum arkadaşlar. Ya klasik şeyler yani. Evet. Burada bir şifre oluşturmanız lazım. Bu şifre arkadaşlar sizin bak şeyiniz değil. Bunu unutmayın. Sizin E, gizli kurtarma anahtarınız değil. Bu işte burada MetaMask e, bak uzantıları görüyorsun. MetaMask uzantıyı aç dediğinde şurada çıkacak yani. Bak şu an henüz kurmadığım için göreceksiniz. Oraya giriş yapabilmek için e, oluşturulan bir şifre. Gizli kurtarma anahtarı değil. Ben direkt bunu bir iki üç dört beş yapıyorum. Yeterince uzun değilmiş. Kaç yapalım? altı yapalım. Yeterince uzun mu? Değil. yedi, sekiz. Evet. Zayıf. Zayıf olsun. Sıkıntı yok. Bu zaten e, hiç girmem bile bir daha ben buna. Evet bak bir şifre oluşturduk. Ee, bu şifreyi unutsanız sıkıntı mı? Hiçbir sıkıntı değil. Uzantıyı kaldırırsınız arkadaşlar. Gizli kurtarma anahtarlarıyla tekrar giriş yap dediğinizde tekrardan size şifreyi e, oluştur seçeneği çıkar. Ya da mobildeyseniz mobilden de değiştiriliyor bu şifre. Değiştirilebilen bir şey yani bu. E, sadece işte hani siz böyle Chrome'dayken bilgisayarınızdan, telefonunuzdan e, giriş yapmak için kullanılan bir şey. Yeni bir cüzdan oluştur diyorum. Tamam. Şimdi değil, bunu geç. E, cüzdanımı koru. İşte arkadaşlar burada e, gizli kurtarma ifadeniz vesaire e, bununla ilgili bir bilgi var. E, on iki kelimelik bir şey. Ben size anlatacağım zaten.
Ee, şimdi e, bilgi edinmek için kısa video falan bunlara gerek yok arkadaşlar ama izleyin bir buçuk dakika. Evet bak şimdi bana burada on iki tane kelime verdi arkadaşlar. Gizli kurtarma ifadesini göster dediğimde buradaki on iki kelime direkt karşıma çıkacak. Ben direkt göstereyim size. Panoya kopyalayayım. Bak bunu, bunu kaybetmeyeceksiniz. Bunu kimseye göster. Benim gibi böyle videoda göstermeyeceksiniz. Bu zaten benim şey arkadaşlar, hani ne derler? Ee, şu an mesela bunu gören herkes bu cüzdana girebilir ama girse de bir şey değişmez. Çünkü bu cüzdanda ben kullanmayacağım yani. Bunu gören cüzdanınıza her şeye erişir, tamam mı? İstediği al, sat her şeyi yapar arkadaşlar, tamam mı? Dolayısıyla buradaki bu kelimeleri kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kimseye göstermiyoruz, kaybetmiyoruz. Bu on iki kelime bizim giriş yapacağımız kelime. Hemen şöyle bir not defteri açalım. Evet. Kopyalamıştık bak zaten. Evet. Bak şu on iki kelime, tamam mı? Bu burada bir kalsın. Sonraki diyoruz arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki üç, dört ve sekizinci kelimeler. Şöyle bir gelelim. Şöyle üç little, tamam mı? Bana test ediyor. Sen bunu gerçekten e, kaydettin mi? Evet, kaydettik zaten, görüyorsunuz. E, dört power. Evet, yazalım. Daha sonra işte dört power'dı. beş, altı, yedi, sekiz, A, B, V. Evet. Şöyle yazalım. Evet, onayla dedim. Evet, cüzdan oluşturma başarılı. Bak o anahtarları kimseye göstermiyorsunuz. Benim gibi böyle videoda falan göstermiyorsunuz. Ee, anladım diyorsunuz. MetaMask kurulumumuz tamamladı. Sonraki, sonraki bitti. Şu an benim MetaMask cüzdanım oluşturuldu. Bak MetaMask cüzdanınızı şöyle yapabilirsiniz benim gibi. Şuraya arkadaşlar ben e, şu uzantılar kısmından e, ya da şu adres kısmı bak e, Google'da farklı çıkıyor bu adres. E, burada farklı çıkıyor, haberiniz olsun. Bu adres kısmında Mozilla'da e, böyle çıkıyor. İşte Google'da genel Chrome eklentisiyle çıkıyor. Ben bunu direkt mesela şöyle yer işaretlerine ekliyorum, tamam mı? Yerimleri çubuğuna ekliyorum. Ne zaman girecek olsam direkt şöyle tak diye giriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Uğraşmıyorum. Ya da direkt şuradan şöyle e, uzantılar kısmından e, MetaMask uzantısını aç dediğinizde de açabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. E, geç geç anladım. Tamam. Şimdi işte burada Explorer'da görüntüle derseniz e, şu kısmı gene e, böyle e, işte sizin Ethereum Scan'da falan açar. E, ağlar var. Ağları birazdan göstereceğim. E, şimdi tamam. E, bu iş tamam. Okey değil mi? Buraya kadar tamam. Cüzdanı açtık. Şimdi ağ ekleme var arkadaşlar. E, kripto paralarda farklı ağlar var. Ethereum ağı var. İşte Solana ağı var. Arbitrum ağı var. Cardano ağı var. Var oğlu var. Bir sürü ağ var. Eskiden bu ağ ekleme işi çok zahmetliydi. Artık günümüzde kolaylaştırdılar bunu da. Direkt şöyle ağ ekle diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ağ ekle seçeneğine geliyoruz. Burada bak seçenekler çıkıyor. Şimdi ben mesela X-Blast falan anlatıyorum. Orada mesela Arbitrum'u bu şekilde eklemeniz lazım. Tamam mı? E bak Arbitrum One ayın ağına geçiş yapın. Bak. Şurası ne oldu? Arbitrum One. Bak Arbitrum One. E, Ethereum Main, e, Main test ağı yani B N B Chain ya da B N B ağını kullanıyorsan falan.
E, şuna dikkat edin, borsalardan para gönderirken doğru ağa para gönderdiğinize emin olun arkadaşlar. Onu iyi kontrol edin. Mesela ba-, bazen el alışkanlığı oluyor. E, para, e, şey oluyor falan. Ama burada zaten sıkıntı olmaz. Burada zaten arkadaşlar mesela borsalarda öyle değildir. Borsalarda B N B ağında cüzdan adresin farklıdır. İşte Ethereum ağında cüzdan adresin farklıdır. İşte, e, T R C yirmi ağında farklıdır falan filan. Burada böyle bir farklılık yok. Bütün cüzdan adresleriniz, yani I B A N numaranız şu adres arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, hangi ağ olursa olsun adresiniz bu arkadaşlar. Yani bütün, e, e, şeyler sizin artık işte B N B, Ethereum, a, e, cüzdan numaranız, cüzdanınız bu. Bunu kullanıyoruz, tamam mı? Bitti, bu kadar. Ee, yani onun dış borsalarla kıyas gitmeyin buraya. İşte mesela Ethereum ağına da geçsem, bak Ethereum Mainnet, e, ya da işte Arbitrum'a geçtim. Bak gene aynı, değişmez. Buradaki cüzdan adresi sabit. Bir tane cüzdan adre-, adresiniz var arkadaşlar. Gene ağ ekle seçeneğinden, e, buradan işte Polygon ağını da ekleyebilirsiniz. E, şey var arkadaşlar burada. Mesela Polygon Mainnet'e geç. E, bazı arkadaşlar soruyor. Onu da göstereyim. E, burada olmayan ağları nasıl ekleyeceğiz hocam? Arkadaşlar şunu şöyle yapacaksınız. Manuel ekle kısmından artık hangi ağı eklemek istiyorsunuz? Es-, Eskiden tek tek bu şekilde ekliyorduk. Şimdi kolaylık sağlamışlar dediğim gibi. E, hangi işte ağ ismini yazıyorsun. Web sitesine giriyorsun mesela B N B Chain yaz. E, şöyle örnek göstereyim. Google'a geliyorsunuz arkadaşlar, işte burada B S C Chain, artık hangi ağı kullanmak istiyorsanız yanına MetaMask yazın. Tamam mı? Ee, şöyle bir web siteleri gelir her ağın artık kendi şeylerinde. E, manuel ekleme kısmı var burada. Görüyorsunuz bak. E, burada bilgileri veriyor ama bu test ağı. Onu dikkat edin, test ağı olup olmadığına. E, bu şekilde basit bir şekilde ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar manuel olarak da. Onun da bilgisini vermiş olayım ama yani sizin kullanacağınız birçok ağ zaten şurada var arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. E, tekrar ağ ekleden artık avax ağını da ekleyebilirsiniz burada. E, her ağın, e, hemen hemen artık kendisine ait merkeziyetsiz borsaları var işte. E, Ethereum'da ne var işte? E, Uniswap var. E, B M, e, Binance Smart Chain'de şey var. B S C'de arkadaşlar. E, PancakeSwap var. Ay, çeşitli çeşitli gene farklı ağ şeyleri var. Merkeziyetsiz borsaları. Onları göstereceğim nasıl bağlanacağını. İşte, e, onun dışında işte Solana'da işte, e, gene Raydium falan var. Bunlar merkeziyetsiz borsalar diye geçiyor. Onu, e, gösteririm nasıl bağlandığını. E, bunu geç arkadaşlar. Direkt o avax'a geçmemize gerek yok. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar. Ben, e, B N B ağında işlem yapmak istiyorum. Arkadaşlar B N B ağında işlem yapmak istiyorsanız cüzdanınızda bir miktar B N B komisyon ücreti olması lazım. Bak bunu unutmayın. Ethereum ağında işlem yapmak istiyorsanız cüzdanınızda bir miktar Ethereum olması lazım. Komisyon ücretleri. Çünkü burada her alım satımda komisyon ödersin. Ethereum ağı en pahalı olan ağdır. İşte burada, e, avax, Polygon falan bunlar bir, e, Arbitrum, bunlar ucuz ağlar arkadaşlar. Burada B N B, B N B de ucuz. İşte Binance Smart Chain de ucuz. E, B S C o da ucuz. E, onu söyleyeyim yani. Heh, parayı nasıl göndereceğim hocam peki ben buraya? Ben mesela buraya hocam tamam A R B göndermek istiyorum. Ne yapacağım hocam? E, A R B ağında E, Ethereum'da yanlış hatırlamıyorsam komisyon olarak ödeniyordu. A R B değil e, arkadaşlar. Orada da çok düşük komisyon ödüyor. O, onun da haberini vereyim. Ha, A R B de olabilir. Onu tam artık hatırlamıyorum ama bir, ben genelde B N B ağını kullanıyorum. E, Binance Smart Chain'i. Burada B N B gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Nasıl göndereceğim hocam? Hoca, arkadaşım bak, e, ya buraya U S D T atacaksın. Şu swap kısmından aldığın U S D T'yi bak token adı gir diyor sana. Token adını girdin. Token adını girdikten sonra şuradan da B N B seçeceksin. E, tamam mı? E, ya buraya U S D T atacaksın ya da direkt B N B. Nasıl atacaksın? Şu cüzdan numarasına bak, şu cüzdan numarasına Binance, e, B N B Chain arkadaşlar, bak B N B Chain, e, B S C yirmi diye geçiyor, e, şeyde. Hatta bir bakayım, e, hiç yanlış da yönlendirmeyin kimseyi. B S C yirmi diye geçiyor arkadaşlar. E, ne yapıyorsun? Cü-, e, borsadan parayı gönderirken buraya işte B S C yirmi ağında, e, şu parayı gönder. Artık B N B hangisi olursa onu çok rahatlıkla gönderebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki işlem aslında çok basit. Ee, bazı arkadaşlar çok karış-, karıştırıyor ama karıştıracak bir şey yok. Yani hangi ağ, e, kullanıyorsan o ağda arkadaşlar o ağın, e, komisyon ücretini karşılayacak coin elinde olması lazım. Yoksa ağda işlem yapamazsın. E, buradaki a-, kısım bu. Buy işte, e, hani burada şöyle baktığımızda bir gelelim. E, bak ekle falan filan. Burada gene kredi kartıyla falan da alış yapabiliyorsunuz direkt, hani borsalar gibi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam işte bak şu krediyle Türk Bankası'ndan transfer seçeneği de gelmiş. Bak ben bunu bilmiyordum. Ha, ne olarak düşsün, ne olarak alacaksın diyorsun mesela burada. Diyor ki buradan bunları seçebiliyormuşsun. İyiymiş vallahi. Ee, ama ben bunu hiç yapmıyorum. Direkt borsadan gönderiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Türk Bankası transfer diyelim. Mesela bir diyelim Connect METAMASK. Aa, bak burada farklı bir yere portföy kısmına gönderdi. Onu da göstereceğim. Ee, evet. Türk Bankası kontun sana bir ödeme noktasına gönderiyor. Diyor ki e, ne ne diyor? İşte şurada sonra tekrar dene falan diyor. Error verdi diyor. Ama hiç bunlarla uğraşmayın. Bak şu kısımda hiç buradan al sat yapmayın direkt bankalardan. Borsadan alın abi. Tamam mı? İşte artık Binance falan fark etmez. Oradan direkt şu cüzdan adresinize hangi ağda hangi coin gönderiyorsanız gönderin. Ama ağ kısımlarına ve cüzdan adresinizin hep aynı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ee, burada benim sevdiğim e, bir şey, eskiden bu da yoktu. Portfolyo kısmı eklendi arkadaşlar. Yani direkt bütün ağlarda, tamam mı bak, e, giriş diyorsun. Bu giriş kısımları şeydir arkadaşlar. Sen bu MetaMask'ı nereye bağlarsan bak bak bir giriş onayı çıkar, bir de imzalı onayı çıkar. Şimdi bunu da göstereceğim birazdan. Continue diyelim. Şunu bir anlatayım. E, bunları bazı yerlerde iptal edin. Bazen mesela airdroplara falan katılıyorsunuz. O airdroplarda bunu imzalıyorsunuz ya. Bazen hacklenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla onun nasıl iptal edileceğini de göstereceğim ben size. Şimdi bak el, e, bütün coinleri bak ağları buradan gene ekleyebiliyorsun. İşte e, şu an Zaten hiç coin yok bende. E, buradan işte hangi ağlar, bak bütün ağları eklersin. Ve tek bir kısımda, bütün, tek bir ekranda arkadaşlar ne kadar şey var e, görürsünüz buradan. E, elinizde MetaMask'ta coin var. Tek tek burada e, eskiden yoktu bu. E, şimdi iyi oldu. E, direkt böyle görebiliyorsun. E, swap kısmı e, var. E, bridge kısmına çok ihtiyacınız olur mu? Ya bridge kısmı arkadaşlar şöyle. Şimdi cüzdanınızda B N B chain'de şey var. Onu da anlatayım. B N B chain'de U S D T var. Sen bunu işte Arbitrum ağına aktarmak istiyorsun. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Cüzdandaki ağ arası işlemleri yapıyor. Bak U S D T yazalım şöyle. Bak geldi Tether U S D T. Ee, neyi göndereceksin? Nereye gönderiyorsun? U S D T olarak e, göndereceğim gene. Elimdeki U S D T'leri. E, buradaki kolaylık şu. E, bak gene Tether U S D T ya da işte artık buradaki U S D T Plus hangisi seçerseniz direkt siz hiç uğraşmıyorsunuz. Bak e, çeviri çekti. Ga-, e, burada gaz olarak Arbitrum öde seçeneği falan var. Direkt böyle gö-, gö-, e, confirm dediğinizde, e, cüzdanınızdaki işte B N B ağındakini Arbitrum ağına gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, şöyle gelelim. PancakeSwap üzerinden göstereyim arkadaşlar. Şimdi Pancake, e, Swap. Merkeziyetsiz borsalar var bu şekilde. Dediğim gibi PancakeSwap işte daha çok, e, hatta daha çok değil B S C ağı. Bak Connect Wallet, cüzdanını bağla diyorsun. Bak MetaMask çıktı. E, bu şekilde bağladım. Sonraki sonraki bağla. E, bağladım. Şu an benim cüzdanım MetaMask, e, cüzdanım buraya bağlandı. E, trade, e, kısmında arkadaşlar burada artık bak direkt zaten B N B çıkıyor en üstte. E, burada komisyonlar B N B ile falan alınıyor. E, yeni çıkan tokenlar falan var ya, insanlar alıyor. Buradan alıyor arkadaşlar bu şekilde. İşte örnek veriyorsun. Kalm işte, e, şu B N B karşılığında şu kadar kalm işte bilmiyorum artık bunları. Bir sürü buradan token çıkarmak çok basit. Sakın böyle B S C ağında varız falan diye böyle kendilerini övmeye çalışanlara uymayın. Yarım saatlik bir saatlik iş arkadaşlar şu şurada listelenmek yani çok zor bir iş değil, onu söyleyeyim ben size. E, buradan arkadaşlar ondan sonra al diyorsun, alıyor. Şimdi şeyi göstereyim ben size. E, bu bak ben ekledim direkt. Direkt buradan girebilirim. Adres anlaşılmadı. Ee, dur o eski adres. Eh, evet. Buradan direkt girebilirim arkadaşlar. Buraya yenilikler kısmı falan eklemiş. Şu an ona, e, bakmamıza gerek yok. E, bak burada bağlı siteler var arkadaşlar. Bağlı sitelerde görüyorsunuz. E, bu cüzdanınızı nereye bağlamışsınız? Bu airdroplar falan bitiyor ya. Hatta ben paylaşmıştım. G M R X işte, e, bağlantımı kesiyorum. Bak buradan kesiyorum. Bak bağlantıyı kes. Artık sizin cüzdanınıza imza onayı kaldırıldı. Ben buraya tekrar bağlanmak istediğimde, e, ne yapar bana? Bana der ki tekrardan bağla, imzala seçeneği. Çok basit aslında. E, gene sorularınız varsa sorun arkadaşlar yorum kısmına. Şimdilik kendinize iyi bakın. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.